Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri Diyarbakır'da herkes tarafından bilinen bir mekana getirdik. Uzun süredir gelmek istiyorduk. Kaburgacı Selim Amca. Diyarbakır'ın ilk kaburgacılarından. Hatta şu anda da tek kaburgacısı da olabilir. 1980 yılında başlıyorlar burada. Yani babadan geliyor tabii meslek. Tam 43 yıldır Diyarbakır'da Kaburgacı Selim Amca bilinir. Mekanı Çetin Usta işletiyor. Kaburgacı Selim Amca'nın oğlu oluyor kendisi. Burada kaburga dolması yapıyorlar. Bizim kanalımızda da kaburga dolması hiç yoktu Sertaç, değil mi? Belki görsel olarak bir iki yerde çekmiş olabiliriz ama hiç kaburga dolması yemedik. Konum olarak neredeyiz? Onu da hatırlatalım mı kardeşim? Sana zahmet şöyle bir gösterebilir miyiz? Şu an üzerinde bulunduğum cadde Ali Emri Caddesi. Gel abi istersen şurayı gösterebilirsin. Burası SGK. SGK'dan şurada SGK kurumu var. Oradan Dağkapı meydana giden cadde Ali Emri Caddesi üzerinde. Bir de çok iyi bilinen Tek Kapı. Zaten Tek Kapı'nın tam karşısında Diyarbakırlılar biliyor. Yani Kaburgacı Selim amcanın konumunu iyi biliyorlar. Neyse sözü fazla uzatmayalım bence. Cadde üstündeyiz de araçlar da gidip geliyor. Girelim içeriye, hem Çetin Usta ile bir tanışalım. Şöyle bir geçmişini dinleyelim, tarihini dinleyelim. Bu iş ne zaman başlamış? Onunla ilgili bir sohbet edelim. Bir de bir kaburga dolması yiyelim. O zaman hadi başlayalım. Çetin Ustam kolay gelsin.
Geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederiz siz.
Sağ olun, teşekkür ederim. 43 yıldır Diyarbakır'a hizmet veriyorsunuz. Kaburgacı Selim amca markasıyla. Ne yapıyorsunuz abi? Burada sadece kaburga mı?
Biz 43 yıldır başladığımızdan beri en iyi bildiğimiz şeyi yapıyoruz. Kaburga dolma. Annelerimizin evde yaptığı gibi bayramlarda, özel misafirlerde yapılan böyle müthiş bir kaburgayı 43 yıldır sofraya taşımaktan gurur duyuyoruz biz.
Girişte ben söylemeyi unuttum da evlerde daha önce belki kaburga dolması falan yapılıyordu ama mekan olarak, ticari olarak veya esnaf olarak ilkti değil mi?
Evet. Tabii tabii. Yani Türkiye'de kaburga dolması sofraya taşıyan, lokantalara taşıyan ilk aileyiz. Bizden önce zaten kaburga dolması lokantalarda yoktu.
Yoktu. Buna vurgu yapmak iyi aslında.
Tabii yani mesela şimdi Türkiye'de nasıl ki bir İskender ailesi İskender yemeğini getirdi Türkiye'ye.
Heh. Evet.
Biz de kaburga dolması Türkiye'de ilk sofraya taşıyan aile olarak övünüyoruz.
Ticari olarak ilk sofraya taşıyan aile oluyor.
Aileyiz, evet, evet.
Kaburgacı Selim amca. Bu arada Selim amca babam mıydı abi?
Babamdır. Rahmetli yemeği o yapardı. 10 yıl mutfakta o kendisi vardı. Sonra abim, ben öyle.
Mutfağı görme şeyimiz de var mı?
Tabii buyurun.
O zaman sana zahmet bir mutfağa birlikte görelim abi ya.
Gel abi.
Gel Sertaç'ım gel.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Dev tencerelerde pişiyor. <laughs>
Bu çelik tencerede pişiyor. 4 saatte suyun buharında pişiyor. Şöyle açalım.
Tabii içini dolduruyorsunuz değil mi?
Tabii. Bunlar mesela 2 kişilikten başlıyor kaburgalar. 3, 4, 5. Şu mesela 3 kişilik, 4 kişilik. Bu şekilde.
Soslanmış iki kişilikten başlıyor diyorsun.
Evet, mesela bu normal su bırakıyoruz. İçine biraz toz biber. İnsanların ağız tadına göre söyleyeyim.
Ha, bir sosu var yani onun.
Ha tabii bir katı yağ veya sıvı yağ, ikisi de olur.
Ha, su içinde var.
Şimdi iç pilavı var tabii. İç pilavı var.
O iç pilavı da tabii harç yapıyorsunuz iç pilavı da.
Tabii içindeki iç pilavda şey var. Karabiber, pul biber, maydanoz ve bol reyhan. Kaburgaya asıl lezzeti veren reyhan otu.
Diyarbakır'da da reyhan kullanımı var bu arada. O da aslında belki Türkiye'de en çok Diyarbakır'da kullanılıyor.
Reyhan yoğun kullanılıyor. Tabii.
Ben öyle gördüm. Türkiye'de en çok yemeklerde
Bir de reyhanın Türkiye'de en iyi çıktığı yer Diyarbakır'dır.
Diyarbakır.
İkinci Sivas'tır.
Yemeğin yanına ikramlar da veriyor musunuz? Biz gerçi şimdi masada göstereceğiz ama içli köfte.
Masada göstereceğiz. İçli köfte, bumbar ara sıcak vereceğiz.
İnternet üzerinden sipariş gönderiyor musunuz öyle şeyler?
Yok, o şekilde yok.
Burada değil mi?
Burada evet.
Telefonu olanlar sizi arayıp şey yapıyor.
Tabii.
Bu arada irmik mi gördüm?
Onu yemekten sonra taşlandıracağız. Yine şunu söyleyeyim. 22 havası biz 43 yıldır yine mutfakta veriyoruz. Yine lokantalarda ilk veren biziz.
Yapıyorsun değil mi?
Hakikaten Türkiye'de bizim üzerimize yapan hem kaburgayı hem irmik helvası yoktur yani.
Çok güzel. Ben aslında hani klasik bir iki soru daha. Mesai saatiniz örneğin kaça kadar açıksınız? Yani gelmek isteyenler.
Gündüz 11'de başlıyor, akşam 10, 10.30'a kadar devam ediyor.
Turistik bölgeleri de yakın. Tek kapının tam karşısı.
Evet.
Olur da turistik olarak Diyarbakır'a gelirseniz çok çok yakın. O zaman ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyoruz. Çetin Ustam.
Rica ederim. Şöyle kaburgayı tepsiye bırakma şeklinde. Böyle bu etrafına bıraktığımız Karacadağ pirinci.
Karacadağ.
Hem iç pilavda hem böyle etrafına biraz hafif salçalı pilav bırakıyoruz.
Hı hı. Tamam. Kuzu kaburga oluyor bu arada.
Kuzu kaburgası.
Kaburgayı da ortaya koyuyorsun abi.
Evet. Sosu da alacağım.
Sosundan da alıyorsun.
Evet. Kaburgayı parçaladıktan sonra üstünde gezdireceğiz.
Üstüne gel.
Daha bir güzel olsun diye.
Onu siz yapıyorsunuz değil mi abi masada, yoksa müşteriye bırakmıyor musunuz mesela müşteri?
Onu ben kendim yapacağım. Ya müşteri mesela istiyor diyor, bazen diyor bırak ben kendim halledeyim.
Ha, ben hallederim diyor.
Ama genelde müşteriye biz böyle iplerini kemiklerini ayıklıyoruz.
Al abi. <laughs> Kemikle uğraşmak güzeldir aslında.
Aslında böyle yiyilir.
Kemikli et güzeldir yani.
Buyurun.
Hadi gidelim abi. Açık kalsın, gel gel. Valla mekan süper. Çetin Ustam ellerine sağlık.
Afiyet olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz. Bak geldi tepsi burada. Ayranlar da geldi. Açık ayranlar.
Abi mesela şimdi bunu ameliyat diyoruz.
Ameliyat diyorsunuz bırak.
Evet. Bir ameliyat yapacağız bu kaburga arkadaşa.
<laughs> Gel abi gel, yakın çek Sertacığım gel.
Şunu ipi alıyoruz buradan. Şöyle.
Aa. O üsttekiler yağ mı oluyor?
Kemiklerini şöyle tek.
Ama yiyiliyor değil mi yani?
Postudur.
Ha, yiyiliyor ha.
İyi abi, güzel abi mesela.
Pişmiş bayağı çünkü.
Tabii ki.
Kaç saatte?
4 saat.
4 saat pişiyor.
Abi bütün kemiklerini tek tek çıkarıyor kaburganın.
Abi bu kadar güzel pişmese kemik eti bırakmaz tabii ki.
Oo, vallahi bu kadar güzel ayrılmaz tabii. Kaburga etini genelde Adana'da falan kullanıyorlar kebapta.
O ızgara kaburga yapıyorlar.
Ha, o ızgaradır yani ha.
Izgara kaburga. Mesela ızgara kaburga farklı.
Aynen.
Bizim Diyarbakır'daki kemikli kuşbaşı gibi o.
Ya tabii bir parça et gitti, onu alayım.
Al abicim.
<laughs>
Vallahi aslında kemiğin üstündeki, bak şöyle bırakayım. Kemiğin üstündeki et daha güzeldir.
Oo. Heh, işte ben onu diyorum. O yüzden acaba dedim, acaba bazıları hani kendisi yapmak isteyen var mıdır bu eti?
Olay bu. Var tabii ki.
Var mı Çetin?
Bunlar da içli köfte bumbarımız ara sıcak olarak veriyoruz.
Ara sıcak olarak.
İkram.
Porsiyon olarak verilmiyor değil mi bunlar?
Veriliyor, veriyor. Mesela tabii müşteri, mesela bizim içli köftemiz bumbarımız da güzeldir.
İçli köfte veya ne bileyim. Hı hı, onu isteyen olursa ona da veriyorsunuz.
Tabii bazen geliyor diyor sadece bumbar yiyeceğim, sadece içli köfte yiyeceğim. O da oluyor tabii ki.
Bak abi bu da suyu.
Abi bu da sosu.
Oh, sosu. Çok güzel ya.
Abi sıcak sıcak böyle.
Allah sıcak sıcak hemen biz başlayalım Sertaç'la. Tadına bakalım bunun. Ellerine sağlık Çetin Ustam.
Afiyet olsun.
Bu şekilde masa kuruluyor. İki kişilik kaburga oluyor bu.
Evet. Bu iki kişi kaburga, evet.
Değil mi?
Buyurun.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın.
Afiyet olsun.
Evet, yemeklerimiz hazırlandı. Siparişimiz geldi. Ne istedik? İki kişilik kaburga dolması. Tabii usta gördüğünüz gibi geldi. Yanımızda açtı bunu. Şu şekilde bir tepsi oluyor. Ama gerçekten iki kişi rahat doyar yani bununla bence. Tabii ikram olarak yanında tadına bakalım diye şöyle içli köfte herkese geliyor bu arada. Sadece bize değil. Bir de mumbar geliyor. Onun dışında iki kişilik yine ezme. Ezmesi de güzel. Bu arada bu bostane salatası mı Sertaç? Ezme diyoruz ama bu bostane salatası gibi bir şey. Birçok yerde isim ayırt etmek için ezme diyoruz ama iki tabak da mehir geliyor şöyle iki kişilik isteyene. Bir de domates roka salatası. Bu da güzel. Gördüğüm kadarıyla örneğin ezmeye özenilmiş. Bir gelsene abi, ezmeyi yakından çektin mi? Bakar mısın şu güzel görünüşe? Biraz premium bir ezme gibi duruyor. <laughs> Sevdim bunu. Genel anlamda sofra bu şekilde. İki tane de ayran. Usta kemikleri ayırırken ben dedim kemikli seviyorum diye. Kendi ayırmak isteyen müşteri var mı diye. Evet diyor. Kemiği seven, kemiği sıyırmak isteyenler kendileri ayırıyor. Şöyle bakın, bir tane kemik aldım. Ya bismillah. Oo. Ya bu ya kemikli et çok güzel. <laughs> Kuzu kaburga güzel. Kaburgası güzel, iyi pişmiş. Soslu da verdi. Ha bu arada şuradaki iç pilav renk farkından anlaşılıyor. Şu iç pilav, bu da normal Karacadağ pilavı dedi ya. Muhtemelen iç pilavda da Karacadağ pilavı kullanıyorlar. Şöyle bir iç pilavdan ve kaburgadan şöyle alacağım. Hadi bismillah. Oo. Reyhan. Reyhan buram buram reyhan. Ama ne kadar ferah. Yani etin içinde müthiş ferahlatan bir tat var. Reyhan. Çok iyi. Diyebilirsiniz kaburga, kaburga dolması ne bileyim ağır gelebilir. Hiç öyle bir şey yok. Ya şu reyhan var ya, müthiş bir fikir. Bunu kim bulduysa helal olsun.
Çok iyi. Vallahi süper. Pirinci de güzel. Zaten Karaca'da pirinci. Pilavı. Harika. Şunu var ya çok canım çekti. Biliyorsunuz bazı mekanda yancılara dokunmam, videoyu kapatırız. Ama burada ben şunun tadına bakmak istedim. Oo.
Öncesinde ara sıcaktan başlasaydınız.
Oo ne güzel ya. Ha, ara sıcak. <laughs> Doğru diyorsun. Sertaç, ben bundan ikincisini isteyeceğim. Ona göre. Birazcık acı olmasına rağmen sevdim. Şu ara sıcakların da belki ilk başlamam gerekiyordu ama <laughs> şunların da bir tadına bakayım. Kibar olalım mı Sertaç bir süre <laughs> kardeşim? Bir süre kibar taklidi yapalım mı?
Hocam yanında gerek yok.
<laughs> Alıyoruz. <laughs> Mumbar. Güzel. Yumuşak. Bak şöyle. İçine pirinci erimiş bayağı. Bayağı erimiş. Güzel. İçli köfteyi de gösterelim. Gel abi. Şöyle. Görüyor musun? Bak bak bak. Harcı görünüyor mu?
Çok gözüküyor.
Hı. Çok iyi. Oo, içli köfte. Harcı çok iyi. Çok farklı valla. Süper. İçli köfte 10 üzerinden 10. Çok beğendim. İçli köfteye bayıldım. Bu şeye bayıldım. Bostane salatası. Bir de kaburgası da güzel, iyi pişmiş gerçekten. Şimdi gel gelelim fiyatlara. 2 kişilik kaburga dolması istedik. Kişi başı 275 TL. 275 TL ama burada görülen her şey dahil. Kişi başı 275 TL'ye geliyorsunuz. Burada şöyle bir masa kuruyorsunuz. Ama gerçekten masa keyifli bir masa. Ve buraya böyle keyif için geleceksin. Arada bir geleceksin, arkadaşını alacaksın. İki kişilik veya daha kalabalık. Arkamda görüyorsunuz belki daha kalabalık gelenler de var. Gelirsin, sofranı kurarsın. Yani Kaburgacı Selim amca Diyarbakır'ın ilk kaburgacısı ve hatta şu an tek de olabilir. Bir de herkes tanıyor, herkes biliyor burayı. Net, kime sorsan, hangi Diyarbakırlıya sorsan Kaburgacı Selim amcayı bilir. Kaburgada bir marka olmuş kendisi, öyle söyleyelim. Diyoruz ya işte baklavada Türkiye'de şu marka olmuş, İskender'de şu marka olmuş. Kaburgada da Kaburgacı Selim amca. Hemen hemen belki Türkiye'de ilk başlatanlardan. Neyse sözü fazla uzatmayalım. Fiyattan sonra çok uzattık. <laughs> Bir an önce Sertaç da yemeye başlasın. Biz bu videodan size veda edelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.